Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugünkü programımızda acı tatlı eşkimiz var. Acı tatlı eşki oyunu bin lira para ödüllü, suyu içen kaybeder. bin liraya veda eder. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar oyunumuza ilk önce kim başlaması için taş kağıt makas.
Evet.
Taş kağıt makas. Ben yenildiğim için ilk önce ben başlıyorum. Çekiyoruz. Bütün ürünlerin adı yazıyor. Pul biber kafadan. Ee, arkadaşlar acıyla başladım.
Acıyla başladım.
Ben hemoroid hastasıyım.
Jüri kaç kaşık?
İşin kötü tarafı o. Kaç kaşık şuraya?
Bir.
Bir kaşık.
Hadi bak.
Lütfen yakın çekim alalım su ya. Burası bizi bitiriyor. Anı alalım.
Su da içmeyin. Yanıyoruz Fuat abi. Su ister misin?
Oh.
Su ister misin?
İstemem.
Hı?
Bir dakika dur. Oh.
Bu gidişle bu suyu içecek Merve. Pasta.
Arkadaşlar işte takdir ilahi, bende adalet yok. Ver onu bana.
Bir, bir tane alayım şöyle. Ay çok güzel ya. Beyazını alayım. Alim yemek ister misin?
Yok.
Bence de yemez abi.
Arkadaşlar bu arada e, hepinizden özür dilerim. Aşeren başeren varsa kusura bakmasın. Hakkınızı şimdiden helal edin. Merve Hanım keyif yaparken yandım. Merve Hanım keyif yaparken yemem sağ ol. Merve Hanım keyif yaparken lütfen bir beğeni, bir abone olursanız çok ama çok sevinirim. Like'ınızı bekliyoruz. Bu biberi bir daha atıyorum arkadaşlar. Çeken yesin. Hazır mısın? İkinciyi çekiyorum. Limon.
Alimin limonatı var.
Oh.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Oh.
Arkadaşlar videoyu izlerken abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bütün pislikler beni buluyor. Ay. Emaye çeşit tatlı var ama bana nedense hep ekşi çıkıyor. Oh. Sütlaç. Şuri bunda hile mile yok değil mi? Eşkiler bana tatlılar sana geliyor nedense.
Çok güzel ya.
Keyifli keyif.
Vallahi nasıl da yanmış baksana ya. Çok güzel yapmışlar.
Bu arada değerli destekleri için Abomo Pastanesi Bülent Bey'in sayesinde buradayız. Şu an Abomo Pastanesi'ndeyiz. Teşekkür ederiz Bülent Bey. Arkadaşlar bu arada bir açıklama yapayım. Merve teklif ettiğinde yemek istersem direkt diskalifiye oluyorum. Yani herkes kendi tabağını bitirmek zorunluluğu var.
Onun için canım da çok istedi sütlaç var ya. Ya bana niye hep acı çıkıyor, tatlı ekşi çıkıyor. Ben Ömer'in hastasıyım. Bir de bunun gecesi var.
Ya ben tıkandım.
Yiyemezsem parayı alırım. Jüri yiyemezse parayı alıyoruz değil mi? Ya, tabii. Jüri çok tatlı kafasını sallıyor. Teşekkür ederim jüri. Evet arkadaşlar, oyunumuz nerede kalmıştı? Hemen bir daha. İnşallah acı çıkmaz. Allah'ım kurban oldum. Sen biliyor musun içimizde?
Bu gidişle bu acılar bana gelecek gibi ya. <laughs> Bu biber geldi.
Pul biber geldi yine arkadaşlar. Pul biber ikinci kez atmıştık. Şansa bak. Kurbanlık koyun gibiyim.
<laughs>
Pul biber atmıyorum ya.
Bekle.
Alayım.
Hadi. Hangisini al?
Oh.
Bence de iyi karıştır.
Oğlum bu acılar hep bana geliyor. Allah aşkına şuraya yaklaşır mısınız? Bak yaklaş, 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 yaklaş. Gel, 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 gel. Adalet mi bu? Bu adalet.
Bana getirtmek. Su ister misin?
İstemem. Oo. Oo, içimden dinozor çıkacak. Oo.
<laughs> Bir yudum daha tamam bırak gideceğim. Ben de korktum şimdi.
Çök çök.
Limon suyu.
Göster. Kameraya göster.
Tatlıdan sonra ekşi nasıl gider bilmiyorum ama.
Ver, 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 ver.
Hepsi bitecek mi?
Ha. Hepsi, hepsi. Çek, çek, çek. Fondip, fondip, vur.
Ay, bu neydi?
Su ister mi?
Hayır.
Vallahi bak, bana su vereyim. Su istemiyor musun?
Hayır.
Vur, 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 vur. Oh. Oh, yarasın. Yapıştır. Allah'ın sopası yok. İdeali, ay, ağzım hala yanıyor. Vur. Oh. Dibini gör, dibini gör. Oh. Afiyet olsun gülüm. Ben çekeyim.
Ay. Sivri ekşi biber.
Arkadaşlar ikinci kez attım, ikincisi de bana geldi. Allah razı olsun.
Nerede kalmıştık? Yarım kaldığın yerden şuraya kadar devam et. Yapacak bir şey yok. Su ister misin?
Oh. Yok. Oh.
Süt burger. Aydın içinde ne çıktı?
Ne çıktı? Abo. Abo.
Yemek ister misin?
Hayır. Evet arkadaşlar, acının bağımsızlığının bedeviliğini çekiyorum. Kurban olayım tatlı gel ya. Kadın halim tatlı gel ya. Acı bu.
Baklava. <laughs>
Bak gel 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 baklava. Hemen bir saniye bir saniye. Allah'ına kurban.
Güzel mi?
Oo, böyle hoş.
Benim tek korktuğum şey bu. Kurabiye.
Tuzlu kurabiye. Yani he ya kurban olayım şöyle boğal bakıl ya al ağzına at löp löp. Uuu yanıyorum hala yanıyorum. Alav kesmedi. Ben çiğ köfteyle şey merak ediyorum. Turşu biber kime çıkacak? Arkadaşlar bu arada baya baya gömdük. Lütfen izleyenler hakkını helal etsin. Evet arkadaşlar bu arada lütfen yeniyiz. YouTube'a yeni katıldık. Lütfen bir beğeni, bir like'ınızı alırım. Abone olmayı unutmayın. Aboneye bak bu tarafa, şu tarafa bıraktım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sıra bende malum inşallah acı gelmez ya Rabbim. Arkadaşlar heyecanlı daha açarken insan istemsiz olarak heyecanlanıyor. Al. Alın gel. Gel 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 gel. Gel. Gel çiğ köfte bak. Kurban olayım bu nedir ya? Bu nedir ya? Kaç tane yiyeceğim? Bir. Oo.
Keşke bana gelsin.
Oo. Sivri biber. Göster. Göster. Kameraya göster. Arkadaşlar arada böyle çıksın acı tatlı eşki karıştıralım. Evet.
Bir tane.
Bir tane. İki tane. Bir tane yani bir tane. Kıyamadım. Hadi bir tane hadi. Oh.
Hmm. Konuşamam.
Kornişon turşu. Arkadaşlar.
Yanıyor Fuat abi. Hadi bakalım.
Hala yanıyor. Hala. Tuzlu kurabiye mi? Ya sen nasıl bir ballısın ya?
Ben de yandım ama biliyor musun?
Ya bu olur mu? Ha bu olur mu?
En korktuğum şey buydu.
Aa, kağıt helva. Ya yerim bir milyarını ya.
Kazandım.
Arkadaşlar bir milyarlık durum değil, ben hemoroid hastasıyım ayrıca. Bir dünya sıkıntı. Giden bir milyarımız olsun, canımız sağ olsun. Arkadaşlar biz yedik içtik. Allah razı olsun. Abubo Pastanesi'ne çok ama çok teşekkür ederiz. Abuboğulları. Arkadaşlar lütfen böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara bildirin. Bir beğeni, bir abone olursanız çok ama çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.
Görüşürüz.